Abimle yaptım.
Ay kurban olayım, hiç durmadı bugün bu yağmur.
Arkadaşlar şöyle okulumuz.
Her tarafımız su oldu. Musti sırılsıklam oldu. Hale bak, bugün de o montu giydi, su içinde kaldı. Ya bu müdür beyle konuşmalı da belediyeye bildirim şu kapının önünü yaptırsın bir.
Burada bir arkadaşım var.
Çocuklar su içinde. Her şeye vır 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 konuşuyor.
Şurada bir
Gerçi hiçbir müdür ilgilenmedi şimdiye kadar
Tahta koydum en azından.
okul.
da. Ay buraya bir şey yapılması şart.
Burası servisim.
Ne rezalet çocuklar.
Salla.
Arkadaşlar başlayınca açacağım.
Tek kapı. Cevdet bu şemsiye senin mi mavi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar başlıyoruz.
Olacak.
Şöyle.
Bak şarkılamasını iyi yaptırdık. Onun da numara yapmış
Başlayacağız şimdi.
Kimin?
sabahleyin. Mehmet'in oğlunu onunla uğraştım diyor.
He.
O da kayışlar attı diyor.
E.
Kayışlarla uğraştı diyor.
Aha, nerede
E.
400 liraya mal oldu bana.
yanlış yaptım?
Kaça?
Merhaba.
400.
400 liraya mal oldu.
Daha dün abimle yaptım.
Ne yapıyor bu çocukları Allah aşkına? Gerisin geri götürtürüyor hepsini.
Üç.
Aa, okula sokuyor tekrardan. Yo. Allah akıl fikir.
Maviye gel ona.
He. Bu da ne yaptığı belli değil ha.
Araba gelmediyse.
Bu taraftan. Hadi yürüyün de biz de yürüyelim hadi.
Arkadaşlar bir dakika.
Şuraya bak.
Ben şu Cevdet'i Ejder.
Arkadaşlar şöyle gidiyoruz.
Gidersen
Evet, tamam.
Bütün veliler hurra buradan girdi okula.
ya işte o zaman öyle vuracağız. Koca bir tane dağ var.
Çocukları almaya.
Şöyle.
Nerede Ejder? Ejderi.
Bugün hava durumu yağmurlu.
O ejderi yok. Cevdet'i.
Ya kılıç al.
Kılıca gerek yok.
Neden?
Şurada büyük Migros.
Gir.
Mehmet'in oğlunun büyük ehliyet var mı?
Kılıç da almayacağım.
Neden?
Bilmiyorum.
Hiç
Bak bak.
Görmedim.
zannetmiyorum.
Bak şu
Tekte mi öldü?
Eğer yoksa polis bakarsa cezası çok büyük.
Ya.
İşte yağmurumuzda güzel bir araba var.
Bu.
Hı.
ya işlemiyor.
Bizimkiler de
Garaj.
İşlemiyor demek.
o oldu mu tır mır otobüs kullanırsın.
Dur demek.
Üstü kullanıyor hepsini.
Ya.
Tırı da otobüsü de.
Tamam.
Evde şeye gidiyor değil mi?
Bu da eskide.
Evet.
He? Cevdet Etüt'e gidiyor evet. İbrahim de Etüt'te kalacak.
Ya ver artık abi.
Bak.
Allah'ım yalvarıyorum.
Ya.
Şu plastik çizmelerden ay yok alacağım ama olmayacak böyle.
Gel. O ejderi öldür.
Alacağız alacağız. Birer tane şart. Olmuyor, ıslandı vallahi ayakkabılarımız mahvoluyor.
Görüyor.
Survivor'da bizi kesinlikle öldü.
Nasıl da ucuz, 50 milyon mu 60 milyon mu ne?
Yok müzik oldu. Ya o tekte olmuyor. O ölünce işte o yer açılıyor, o yere giriyorsun Minecraft.
Burada cami yapılıyor değil mi?
Hayır, istesen devam et.
Ana bakamadım. Gitti ya.
Yo. Sen yaparsın devlet.
Tamam ver.
İçinden ne çıkarsa bana de, tamam.
Tamam. Ya bir sürü şey çıkıyor.
Senin montun nerede? Oğlum bunlar niye elinde senin?
Gideceğim.
Ver çantana koyalım. Ay ver şu yeni telefonunu.
Koy.
Tablet.
Ay tablet neyse işte. Ver.
Zil çalana kadar oynarım ya.
Yağmur girecek içine.
Ya gel.
Koy çantana.
Oynarım diyor.
Aa.
Oğlum orada oyna.
Su girerse ne olacak? Bozulur. At çöpe.
Bozulur.
Ha.
Evet. Arya renklerini de.
Tak bunu ince.
Ay bu böyle anı severek.
Sen sopayla mı çocukları dövüyorsun?
Ha, sopayla dövüyorum. Gördün mü şimdiye kadar dövdüğümü?
Yok.
E o zaman niye soruyorsun?
Evet.
E sopa diyorsun ya.
E korkutuyorum şaka yolla.
Ha.
Söz dinlemiyor.
Ben.
Ay dün televizyonda gösterdi bir hoca okulda çocuğu. Aa, korkunç bir şey.
Hadi önden hemen.
Katliam. Ay ay yerlere bak. Aç hepsini aç.
Geç durma geç. Onların hiçbiri yol vermez sana.
Her yer göl, her yer.
Yol vereceğim diye şey yapma, hiçbiri yol vermez sana. Sen hareket göstereceksin.
Vermez doğru. Vurur geçer.
Ya Minecraft'tan indirmek
Sen de İbrahim hazırlan her tarafını. Heh. Sen de kızım montunu. Hepsi bunlar.
Arkadaşlar bay bay.